Selam arkadaşlar herkese. Arabamız baya bir kirlendi. Bunu değerlendirelim dedik. Ne var yıkamak için, ne pratik neler aldım arkadaşlar. Şu uzayabiliyor. Çok güzel. Her yere ulaşıyor. Bunu böyle çıkarıyorsunuz. Hop. Bakın uzadı. Arabanın üstüne kadar deniyoruz. Oo, şimdi iyi oldu. Evet. Şu yerlere çok güzel oturuyor. Bak şu fırça yıkarken arabayı inanılmaz güzel. Şu çizgiye bakar mısınız? Bu şekilde devam ediyorsun. Hop. Çok güzel bir şekilde yıkıyorsunuz. Hop. Tertemiz. Şimdi arkaya da su dökeceğim. Parça parça yıkadım. Önce arabamız parladı. Kaputu görüyorsunuz. Pırıl pırıl. Ee, şöyle arkayı yapalım şimdi. Hop. Şuralara uygulayacağım arkadaşlar. Plastik aksamı. Bu plastik aksamı da güneşten koruyucu etkisi var bu ultraviyole korumanın. Bakalım sonuç nasıl olacak. Koruyucu sütü sürdük. Şu anda temizleme görevi yapıyoruz. Evet, nasıl sonuç arkadaşlar? Pırıl pırıl oldu. Ultraviyole korumamızı arkadaşlar kaputa, tavana ve camlara uyguladım. Ve farlara. Çünkü en çok kirlenen yerler orası. Tabii kuş pisliklerinden de asidik, asidin vereceği zararlarından da koruyor bu aynı zamanda. Onu da unuttum söylemeyi. O da çok önemli bir şey. Şu an bir ay arabayı ellemeyiz artık, tamam.